Huzur, huzur ellerinin güzelliğidir. Gözlerin karşımda mutluluk denizi. Her sabah soframızda ekmeğimizi sen bölsen yeter. Yüreğim, yüreğim seninle yaylalar kadar serin. Ne bir çizgi hasret, ne bir nokta gam. Yayla dumanı gibi gözlerime her akşam sen dolsan yeter. Bende çaresizlik, sonsuz kördüğüm. Bende sabır, sende naz. Gündüzünden vazgeçtim, düşümde biraz. Bir yüz görümlü sen olsan yeter.